Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yapmadığım bir şey yapıyorum. Dur. Şöyle geçeyim. Çevir. Burada dönüyor şimdi.
Burada dönüyor.
Gümüşe burada dönüyor. Tamam. Birinci yer bura. Baya sağlam dönüyor ha. Tersine dönüyor.
Dönüyor işte.
Hacı her türlü dönüyor.
Hı.
Tamam, burayı işaretleme gerek yok. Çalı.
Çalı.
<laughs> Çalı.
Para dönmeyecek olan şey yok ya. Çalıyı buldum, tamam.
Zaten bir sürü çalı var. Şöyle bakarsan. Bura tek çalı.
Aşağıya işaretlemişler.
Hı? Aşağı mı gidiyor? O gel bakalım, olması lazım mutlaka. Çünkü buralardan İskender çıktı gümüş.
Sen kayıtta mısın?
Ben kayıttayım, devam etsin. Yok yok. Ulan tam dibinde mi? Abo. Dur dur dur. Bak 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 bak. Arkadaşlar bu cihaz Avrupa cihazı. Bizim yerli değil. Yerli olsaydı zaten hayır derdim. <laughs> Bu tek bir şey herhalde ya. Ha?
Olabilir.
Buradaki serpintilerden bir herhalde o %90. Şunu şuradan çıkaralım lan. Bakayım. Cihaz, hı. Telefon elince hala telefonları gümüş altın var ya. Hı, tamam. Burada belli.
Zaten şurada kayada haç var. İşaret var. Gözle görünmeyen. Gizli. Gizli haç var. Gösterin diyorsun gösterin. Hemen şurada gel bak.
O zaten buralar ben de böyle. Ben buradayım. Bak.
Tamam gitmeyeceğiz. <laughs> Bak.
Hemen.
Gizli haç. Böyle baktım göremiyorum. Buralara bak bakalım. Aa buradan ben şey çıkardım bak. Tahıl küpü boş. Buradan. Oralarda. Hiç zannetmiyorum ya. İşaretin yanında bir şey olmaz ya. Hiç zannetmiyorum. Yok değil mi? O burada derin olması lazım. Hacı.
Bak ben bir şey yapmadım. Tutuyorum ben.
Bura derin. Hadi be burayı biz kazmıştık ya.
Gözden kaçırdınız.
Öyle mi diyor? Gözler kaçırdık canım. %90. Ama derin olması lazım ya. Burayı biz canımız çıktı ya. Kocaman küp çıktı burada. Küpün yarısı içeride bak. Buradan ilk görünmüyor da parçalarında. Ama boş. Boştu. Vay.
Dönüşü görüyor musun?
Dönüş güzel dönüyor.
Bak ben bir şey yapmıyorum. Ben tutuyorum sadece.
Bu ne? Gel bakalım şöyle yavaş yavaş çıkalım.
Bak.
Oo, bu ne ya? Fıldır fıldır dönüyor bu. Vay. Cihaz ismini vermiyoruz arkadaşlar. Yurt cihazı olduğu için yurt dışı. Türkiye'de yok. Bak burayı da kazmışlar. Bu ne arkadaş ya? Yakında mı ki bu?
Vallahi bilmiyorum. Baya bana şey lazım. Amele. Gel bakalım. Gümüş de değil mi ki?
Gümüş.
Tamam. Gel bakalım.
Şurada bir yerde abi.
Cihaz VLF görmüyor. 30 sant, hadi 40 santim diyeyim. 40 santimden aşağıda. Oraya gidiyor değil mi?
Oraya gönder.
Oraya gidiyor. Lan tam da köyün karşısı ya. Tam da vallahi. Tamam. <coughs> Çünkü gümüş malzeme yüzeyde buralarda çok çıktı. Demek ki altta kalanlar olmuş.
Çalıya çeviriyor.
Tamam çeviriyor. Şey değil mi?
Çalıyla oraya çeviriyor.
Çalı daha çok.
İkisini çeviriyor. Getir makineye bakalım.
Bakalım. O çalıyı neyse ne de şeye bakalım. Dur. Evet, şu an bende. Hop. Arkadaşlar. Anında görüyorsunuz. Şöyle hafif yokladım. Bir tane <coughs> şey çıktı, bakır parçası. Burada. Burada iyi dönüyor.
Ben bir şey yapmayayım. Bu nasıl bir sistem? Şeyi de var arkadaşlar bunun. Gold diyor. Kutusu da var. Şu çantam alayım. Ay, helikopter gibi dönüyor. Helikopter, helikopter. Dur sakin. Aman düştü. Lan düştü. Kutu düştü. Elim kutusu. Şu taraf falan. Hı. Şimdi lan. Oo. Arıyor. Oo, burada helikopter gibi dönüyor.
Şuradan şey yapalım. Çantayı da tam ya ama. Bırak. Ya bak demin dönüyordu, şimdi dönmüyor. Ya benden var sıkıntı. Ya şuna bak nasıl dönüyor. Yok arkadaşlar ya. Neymiş bu? RKS dedektör. Bu da nasıl bir şey bilmiyorum ki. Şey herhalde bu ya. İşlenmemiş madenlere giden bir cihaz herhalde bu. Altın, diamond, yani elmas, silver, copper ne bilmiyorum. Ya her yere dönüyor. Kapatalım şunu ya ama. Kapatalım ne olacak? Oo. Bu her yere dönüyor bu sefer. Namiren hepsi Helikopter, helikopter. Biz bildiğimiz işe bakalım arkadaşlar. Böyle bir video oldu bugün de. Helikopter videosu. Benim sulan biri nerede? Su. He şey bu. Tamam. Çapam nerede? Çapam, çapam, çapam. Ha, çapam burada. Helikopter, helikopter. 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 Yerler aynı. Gidek mi? <laughs> Kapattım. Yalnız bu nereden kapanıyor?
Şeyi kapattım. Önündekini.
Ha, onu kapattım. He tamam.
Yani şeyin açık diye biz <laughs> uzaklaştık.
Ha, power. Dur kapatıyorum. Hemen şuradan açıyoruz. Sinyal aldık. Bir bakalım. Lan bu ne? Hep büyük küp. Yapı küpü. Şöyle küçük parça. Nerede? Hadi. Ya. Bak, gitti. Pointer de görmüyorsa bunu ben görsem ne olur, görmesem ne olur? Vallahi billahi.
Şu şey değil mi ya? He. Bakır parçası. Güzel mi ya? Bakır. Bakır parçasıymış. Değersiz. Artı yaptım mı gidiyor.
Atık, atık çok arkadaşlar, atık. Zaman atıkları, bakın duvar yıkılmış. Aynı şimdi köy içi gibi. Gazoz kapağı, çay kaşığı, çivi. O zamanlarda böyle zamanın atı. Demir toprağın altında oksitleniyor. Dövme demir. Cihazlar değerli gibi görüyor. Biraz da mantar çevir. Kırıyor. Yani ilk de kırmıyor. Hafifçe. Üzerine toprağın zaten kırmaya başladım belli ama yine de bakıyoruz ne olur olmaz diye. %90'a, %99.9'u öyle çıkıyor. Öyle paralar çıkardı be buralardan. Basil masil ama çıkardı. Şimdi yok. Uçuşa mı geçtiniz? <laughs> Abo. Helikopter güzel dönüyor. Demir. O nasıl dönüş öyle ya? Geliyorum. Nerede dönüyor? O civarda. He.
Değersiz atıyor ama.
Altında.
Al.
Gümüşle de.
Gümüşte mi deneyeceğim bir de? Dene bakalım. Gerçi bura oturmuş yerine ama. Bura oturmuş. Yuvarlak bina varmış burada. Hisar olması lazım bura. Kule. Şuna bak ya, nasıl dönüyor. Vallahi bu görmüyor. Ama derindedir. Bilemem. Kazılmaz lan bu.
Ne böyle ya?
Kaya.
Kaya değil ya taş.
Şey, biley taşı.
Bıçak bile açıldı.
Al göstersen yok yani değerli kaya o. Doğal böyle yerinden buluyor. Para verip almıyor.
Ha? Para verip almıyor değil mi?
Biley taşı. Biraz şey yapmışlar belli.
Nereden kayboldu ya?
Mızrak gibi işte. Azıcık suda beklersen buz olsa. Devam.
Evet ya bu. Ne geliyor yoksa? Ama
Para yok dedi.
Bu ne?
Taşı geliyor.
Küp. Bak.
Dolusu mu boşu mu?
Boşu.
He?
Boşu.
Boş olsun ya. Belki doludur, iyi bak.
Abi yok. <laughs> Keşke olsa.
Her çeşidinden var bir daha. Büyüklü küçüklü.
Bunlar büyük ihtimal çömlekçiydi. Çömlek yapıyorlardı herhalde bu kale.
Çölmekçilik varmış ya.
Bu kalede çömlek yapıyorlarmış herhalde.
Allah bilmiyorum. O ne? Çiviye bak. Güzelmiş ama ha.
Güle güle atılmış.
Dövme demiri olduğu için değerli verebiliyor. Ha, bak başka da yok. Gidek mi? Sizin çantan nerede? Tamam. Gidelim aşağıda bir iki elma toplayalım. Ondan sonra
Evli evine, köylü köyüne.
ben köylüyüm.
İşte evli evine, köylü köyüne.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşürüz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu da böyle bir tecrübeydi. Sağlıcakla kalın.